Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu dik üçgen. Ve tabii ki dik üçgen deyince akla gelen ilk şey nedir? Pisagor teoremi. Pisagor teoremini bilirsek eğer sorularımız çok çok daha kolaylaşacak. Hazır mıyız? Haydi başlıyoruz. Şimdi öncelikle bir dik üçgeni tanıyalım. Dik açının iki yanındaki kenarlara dik kenar, dik açının tam karşısındaki kenara hipotenüs diyoruz. Pisagor teoremi diyor ki bir dik üçgende iki dik kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. K pozitif bir reel sayı olmak üzere kenar uzunlukları üç, dört, beş ve katları beş, on iki, on üç ve katları sekiz, on beş, on yedi ve katları yedi, yirmi dört, yirmi beş ve katları şeklinde olan üçgenler birer dik üçgendir arkadaşlar. Ne demek şimdi bu? Hadi bir tanesini ispat edelim size. Bir dik üçgende bir kenar üç, diğer kenar dört olsun. Benden hipotenüsü istesin. üçün karesi artı dördün karesi eşittir x kare olacak Pisagor teoremine göre. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı eşittir x kare. Topladım ikisini yirmi beş eşittir x kare. Her iki tarafın kökünü aldığım zaman arkadaşlar x'i kaç bulacağım? beş bulacağım. Yani size ilk bahsettiğim üç, dört, beş üçgenin ispatını yapmış oldum. Bir üçgende üç varsa dört varsa diğer kenar mutlaka beştir. Ya da bir üçgende yedi varsa yirmi beş varsa diğer kenar mutlaka yirmi dörttür. Bu bütün üçgenlerimiz için geçerli. Bunlar kenarlarına göre özel üçgenler arkadaşlar. Bu sayıları ezberlemesi çok kolay. Ezberlerseniz eğer sorular gerçekten çok çok kolay olacak. Şimdi ilk sorumla başlıyorum. Her e, verinin, her bilginin sırası geldiğinde onu özel olarak size söyleyeceğim, merak etmeyin. Örneğin birinci sorumuzda ne istiyor benden? A B C dik üçgeninde verilenlere göre x kaçtır diyor. E, çok kolay olacak arkadaşlar. Neden? Bakın üç var, dört var. Diğer kenar kaç olacak tabii ki? beş. Bu buna eşit olduğuna göre ben buraya da ne yazacağım? beş yazacağım. Dolayısıyla şu B'den C'ye kadar olan kısım beş, üç daha ne yaptı arkadaşlar? sekiz yaptı. Hmm, bir kenar diğer kenarın iki katı. Bakın birisi dört, birisi sekiz. Hemen aklıma benim, benim şu hazırladığım şey, şöyle katlayıp size göstereyim. Bakın şuraya odaklanalım. Bir kenar diğer kenarın iki katı şeklindeyse hipotenüs o kısa olan, küçük olan kenarın kök beş katıdır. Şimdi aynı mantığı buraya taşıyacak olursam sekiz, dört, bakın iki katı. Öyleyse x'e ne yazacağım arkadaşlar? dört kök beş yazacağım. Bunu ben hatırlayamadım. Ne yapacağız o zaman hocam derseniz de hiç üşenmeden dördün karesi artı sekizin karesi eşittir x kare yazacağız arkadaşlar. on altı, altmış dört, ikisini topladım seksen yaptı. seksen kök dışına nasıl çıkar? on altı çarpı beşten dört kök beş, bakın aynısını bulmuş olduk.
Tabi bilirseniz daha kısa sürede, saniye içinde yapabiliyorsunuz. İkinci sorumuz daha kolay bir soru. Yine benden x'i istiyor. Bakın ne yapıyorum. dokuz var, on beş var. Hmm, dokuzu üçe bölersem üç. on beşi üçe bölersem beş. üç var, beş var. Ne eksik arkadaşlar? Evet, dört eksik. Buraya dördü yazdık. Bunu üçe böldüğüme göre bunu da üç ile çarpmam lazım. Ne oldu? on iki oldu. Yani dokuz, on iki, on beş üçgeni oldu. Bu üç, dört, beşin katı olan üçgen arkadaşlar. Bazıları dokuz, on iki, on beş diye de ezberliyor ama siz sadece üç, dört, beşi bilip katlarının da olabileceğini bilin yeter. Geldik bu taraftaki üçgenimize. A B D üçgeninde bakın bir kenar beş, diğer kenar on iki ise beş, on iki kaçtır arkadaşlar? Evet, on üçtür. beş, on iki, on üç üçgeninden de bunu yazmış oldum. Geçtik bir başka soruya. Burada da yine e, şu iki kenarın birbirine eşitliğini vermiş. Kök on üçü beşi vermiş. X'i istiyor. Hmm. Şuralara gelin bir y, y diyelim. Bilmiyoruz ya ne olduğunu. C D B üçgeni ile C A B üçgeninde ayrı ayrı Pisagor teoremi yazmam lazım burada. İlk C D B ile başlıyorum. Bakın x kare artı y kare eşittir. Kök on üçün karesi on üç. Geçtim şimdi C A B üçgenine. Tekrar x kare artı iki y'nin karesi dört y kare yapar. beşin karesi de yirmi beş yapar. Benden x'i istiyor. Öyleyse y'yi yok etmem lazım. Ee, isterseniz burada direkt x'in katsayıları eşit deyip x'i bulup sonra y'yi bulursunuz. Ama madem x'i istemiz, biz direkt x'i bulmaya odaklanalım. Şimdi y'yi yok etmek için ne yapıyorum? Y'yi dört ile çarpıyorum arkadaşlar. Hemen şunun altına şunu düzenleyip yazıyorum. dört x kare artı dört y kare eşittir elli iki yapar. dört ile on üçü çarparsam elli iki. dört y kare dört y kare eşitledim ama yok etmem için birinin eksi olması lazım. yirmi beş daha küçük. Öyleyse üst tarafı komple eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Eksi, eksi, eksi. Dolayısıyla şunlar gitti. dört x kareden x kare çıkarsa üç x kare kalır. elli ikiden de yirmi beş çıkarsa on ikiden beş çıktı yedi, yirmi yedi kalır. X kare eşittir dokuz olur arkadaşlar. X ne olur? Tabii ki dokuz kök dışına çıktığında üç olarak çıkmış olur. Ben buraya bir soru daha hazırlamıştım ama bu bir önceki sorunun aynısıymış. O yüzden çözmüyorum. Geçiyorum onu bir başka soruya. Şimdi burada da güzel bir soru var. Bu defa A B C üçgeninde B açısını yüz beş derece, C açısını otuz derece vermiş. A B'yi de altı kök iki vermiş. Görüyorsunuz ortada hiç dik üçgen yok. Ne yapmam lazım benim? Buradan bir dik üçgen oluşturmam lazım. Bakın B'den şu A C kenarına, yani X'in olduğu yere bir dik iniyorum.
doksan, otuz, altmış oldu arkadaşlar. yüz beşten altmış çıktı. Şuradaki parça kırk beş oldu. doksan, kırk beş, burası da kırk beş oldu. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni doksanın karşısı altı kök iki ise şu dik olan kenarların ikisi de altı altıdır. Neye göre yazdık bunu? Hemen şunu şöyle hemen gösteriyorum yine arkadaşlar, bakın. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninde dik kenarlara x, x derseniz hipotenüs onun kök iki katı olur. Ben şimdi bunu burada uyguladım. Tekrar edelim. doksanın karşısı altı kök iki idi. Kök ikiye böldüğüm zaman diklerden altı altı olarak bulmuş oldum dik kenarları. Şu da, e, sağ taraftaki üçgene geçtiğim zaman da doksan, otuz, altmış üçgeni var burada. otuzun karşısı ne oldu bakın arkadaşım? altı. Öyleyse altmışın karşısı onun kök üç katı olacağı için altı kök üç. Benden x'i istiyor. İkisini topladığımda altı artı altı kök üç. Sakın ha on iki kök üç demeyin arkadaşlar. Toplanmaz bir rasyonelle bir irrasyonel sayı var orada. altı artı altı kök üç olur. Aşağıda bir soru daha var görüyorsunuz. Burada da şuraya bir D dersek A B C D dörtgeni var. Üçgen yok ortada. yüz elli derecelik bir açımız var. Önce bu yüz elli dereceliği bir e, dik üçgen oluşturacak şekilde bir paylaşım yapmam gerekiyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın yüz elliden şöyle bir, bir de şöyle bir indim. Şurası dik, şurası dik, şurası dik. Burası yüz elli idi. Buraya doksan düştüyse buraya da kaç düştü? altmış düştü arkadaşlar. altmış, altmış. Mecburen burası da altmış oldu üçgenin iç açıları toplamı ya da bir üçgende iki iç açı altmış ise üçüncüsü mutlaka altmıştır diyoruz. Burası bir eşkenar üçgen oldu. Her tarafa iki iki yazacağım çünkü buraya iki iki vermiş. Dolayısıyla x'in şu üst tarafta kalan parçasını bulmuş oldum. Şimdi buraya ulaşmam lazım. Nasıl ulaşacağız? Şu üst taraf iki ise şurası ikidir arkadaşlar. Şöyle bakın çizdim. B'den C'ye kadar dörtmüş. Buraya iki ise buraya da iki yazdırır bana. Şu doksanın yan, yan tarafına da doksan yazıyorum. doksan, altmış. Şurası ne olur arkadaşlar? otuz olur. Yine doksan, otuz. Şurası ne olur? altmış olur. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı onun iki katı olacağı için burası da dört olur arkadaşlar. A'dan B'ye kadar dört, iki daha kaç yaptı arkadaşım? Tabii ki altı yaptı. Geçiyorum bir başka soruya. Yine güzel bir sorumuz var burada.
Hmm, nasıl yapacağız? sekiz vermiş, dört vermiş, şuraya altmış derece vermiş, şurayı da dik açı vermiş. Öyleyse şuradan şöyle bir çizelim mi? Hadi çizdik. Şuradan da şöyle çizelim. Hadi dikindik bakın buraya. doksan, altmış, şurası ne oldu? otuz oldu. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı ikidir arkadaşlar. altmışın karşısı da iki kök üçtür. Şimdi şuradan şuraya kadar sekiz birimdi. Ben şu parçayı iki bulduğuma göre şurada kullanacak olduğum parçayı kaç yazarım? altı yazarım. Şuraya bir D dersem, şuraya da bir K dersem mesela D K B üçgeninde Pisagor yapıp D B'yi bulacağım. Hadi bulalım. altının karesi artı iki kök üçün karesi eşittir. Hadi burası da y olsun. Y kare. altının karesi otuz altı. iki kök üçün karesi on iki. ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. dört kere üç on iki oldu arkadaşlar. Eşittir y kare. otuz altı ile on ikiyi toplarsam kırk sekiz yaptı. kırk sekiz kök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? on altı çarpı üçten dört kök üç. Yani şurayı dört kök üç buldum. Şimdi A B D üçgeniyle Pisagor yapıp buna ulaşacağım. Nasıl yapacağım onu da? X kare artı iki kök üçün karesi eşittir dört kök üçün karesi olacak arkadaşlar. Şöyle aldım biraz. X kare artı iki kök üçün karesi, tekrar ediyorum. ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dört kere üçten on iki yapar. dört kök üçün karesi de dördün karesi on altı, kök üçün karesi üç, on altı çarpı üçten kırk sekiz yapar. X kareyi burada yalnız bırakırsam on iki karşıya eksi olarak gider. kırk sekiz eksi on ikiden orası otuz altı yapar. X kare otuz altı ise da her iki tarafın kökünü aldığımda x'i kaç bulurum arkadaşlar? altı bulurum. Yani şuraya şöyle bir altıyı yazalım. Güzel bir soruydu. Evet, beğendik. Bunu da beğendik. Şöyle onu da geçiyorum bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda A B C üçgenimiz var. Yine ne varmış? Şurayı yüz beş derece, şurayı on beş derece vermiş. Hmm, buradan ne bulmamız lazım bizim? Önce şu C açısını bir bulalım mı? Belki işimize yarar. Şöyle bir yapayım onu. yüz beş, on beş daha ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi yapar. Yani burayı kaç yazdırır bana? altmış yazdırır. Şimdi ben buradan şuna dik inersem doksan, altmış, şuraya ne yazarım arkadaşlar? otuz yazarım. yüz beşten otuz çıkınca kaç kalır arkadaşlar? Şu parça yetmiş beş olur. Şimdi şurada benim işime yarayacak neler varmış bir görelim ilk önce. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı yani şurası bir olur. Hmm, X'in bir kısmını bulmuş olduk. altmışın karşısı da ne olur? Kök üç olur. Tamam, güzel. Burası ne oldu? doksan, on beş, yetmiş beş oldu. Bununla alakalı ne bilmemiz lazım? Önce gelin bundan. Hop şuraya. Bakın yetmiş beş, on beş, doksan üçgeninde dikten dik inildiği zaman oluşan şu yükseklik e, indiği kenarın dörtte biri, yani başka bir ifadeyle bu kenar o yüksekliğin dört katı. Ama bizim sorumuzda böyle bir şey yok. Öyleyse ne yapacağız? Bakın işte şöyle bir şey yapacağız. Nasıl yapacağız onu? Şuradaki on beş derece ile ikizkenar olacak şekilde bir açı paylaşımı yapacağız ki geriye kalan şurada benim işime yarayacak otuz altmış doksan üçgeni karşıma gelsin. Bakın şöyle yapıyorum, belki ekran görüntüsü almak isteyenler vardır diye. Şimdi soruma geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptım? yetmiş beş derecenin olduğu yerden şöyle şu on beş derece ile ikizkenar olacak şekilde yetmiş beşi on beş ve altmış olarak paylaştırdım. Dolayısıyla şurası şurayla eşit oldu arkadaşlar. E burası doksandı, burası altmıştı, şurası da otuz oldu arkadaşlar. Şimdi otuzun karşısı kök üç ise altmışın karşısını yazacağım. Bakın otuzun karşısı kök üç ise altmışın karşısını bulmak için onu kök üç ile çarpmam lazım. Kök üç ile kök üçü çarparsanız ne olur arkadaşlar? üç olur. Heh, şurayı da bulduk. doksanın karşısı da otuzun karşısına yazdığınızın iki katı olacaktır. Yani şurası iki kök üç olacaktır. Ee, şu şuna eşit olduğuna göre burası da iki kök üç olacaktır. E, benden x'i istiyordu. Şimdi iki kök üç, üç ve biri toplayacağım. Ne yapacak arkadaşlar? üç bir daha dört yapacak. dört artı iki kök üç yazacağım. O benden istenilen x yani B C uzunluğu için. Güzel bir soruydu. Evet, bunu da beğendim. Geldik sekizinci sorumuza. Bu da bayağı hoş bir soru. Ne vermiş? yüz yirmi derecelik bir açı vermiş. Bakın dörtgende D yüz yirmi derece. A D'yi üç kök üç vermiş. A B'yi üç vermiş. D C'yi sekiz vermiş. Benden B C'yi istiyor. Hmm, güzel bir soru. Ne yapacağız? Şuradan şöyle çizelim mi arkadaşlar? Hadi çizelim. Şöyle çizdik. Şimdi Burada kenarın bana vermiş olduğu bir bilgi var. Bakın şimdi burası üç, burası üç kök üç. Bir kenar ve diğer kenar onun kök üç katı. Bu nerede geçiyordu? otuz altmış doksan üçgeninde geçiyordu değil mi? Yani şurası otuz, şurası altmış olursa eğer bakın otuzun karşısı üç, altmışın karşısı onun kök üç katı, katı olacağı için üç kök üç olur. Burası yüz yirmi dereceydi. Buraya otuz yazdığıma göre buraya ne kaldı arkadaşlar? doksan derecelik kısmı kaldı. Şimdi şu üçgenden yola çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altıdır. otuz altmış doksan üçgeninden yazdım bunu. Ve burası dik açıydı. Yani burası bir dik üçgen. Ne kadar dik üçgene benzemese de sizi yanıltmasın. Dik üçgende altı, sekiz. Evet, burası da altı, sekiz, on üçgeninden on oldu. Nasıl yazdık? üç, dört, beşin katlarından yazdık. Bakalım başka sorumuz var mı? Şöyle sanki bir tane daha olması lazımdı. Demek ki yokmuş. Şimdilik bu kadar. İkinci videoyu ben hazırlayana kadar siz de bunları çalışmış olun. Hepinize kolay gelsin.